Herkese merhaba, ben Doktor Bora Özel. Kanala hoş geldiniz. Kanala ilk defa denk geliyorsanız kanalı takip ederseniz ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bugün inanılmaz fazla yorum alan bir içeriğimden yola çıkarak bir konu seçtim kendime. Şampuan seçimi. Saçımızı hangi sıklıkta yıkamalıyız? Şampuan seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Silikonlu mu kullanalım? Silikonsuz mu? Sülfatlı mı? Sülfatsız mı? Organik mi? Tuzlu mu? Tuzsuz mu? Kuru şampuan mı? Mor şampuan mı? Yoksa şampuan değil de sabun mu kullanmalıyız? Tüm bunların cevabı bu videoda. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet. İlk başta nereden başlayalım? Hadi şu sülfatlı sülfatsız muhabbetinden başlayalım. Eğer saçınızın köpürme hissini seviyorsanız ve bu sizde bir temizlik hissi yaratıyorsa sülfatlı şampuanlar kullanabilirsiniz. Bir zararı yok. Çünkü şampuan ne kadar saçta kalıyor? Maksimum bir dakika. bir dakikada biz saçımızı köpürtüyoruz. Hadi diyelim iki dakika. Hadi diyelim üç dakika olsun. Sonra hızlı bir şekilde duruluyoruz. Dolayısıyla kullandığınız şampuan içerisindeki vitaminler, mineraller, kafeinler saç derisinden emilecek bir zaman bulamıyor. Sülfat da bunun içinde. Dolayısıyla şampuanınızın çok zengin içerikli olması, işte yedi vitamin, on mineral olması ya da işte sülfat ya da sülfatsız olmasının hiçbir önemi yok. Çünkü durulanabilir bir içerik bu. Yani biz bunu banyodan çıktığımızda şampuandan bize geriye hiçbir şey kalmıyor. Dolayısıyla sülfatlı şampuan kullanmanızın bu açıdan bir zararı yok. Ama saç derisi probleminiz varsa, saç egzeması gibi ya da işte ürtiker vardır, saçınızı sürekli kaşıyorsunuzdur, kaşıntıya bağlı bir yaralanma olmuştur, o bölgede bir dermatit olmuştur ya da bebek ve çocuklarda ciltleri çok hassas olduğu için sülfatsız şampuan kullanabilirler. Bunlar köpürmezler, göz yakmazlar. Çünkü göz yakan şey aslında sülfat oluyor çoğu zaman. Tercih olarak da sülfatsız şampuan kullanabilirler. Saçlarınız sağlıklıysa ve erişkinseniz saçınızda sülfatlı şampuan kullanabilirsiniz. Bazı insanlar sülfatsız şampuana alışıyorlar ve memnunlar. Onların da düzenli olarak sülfatsız şampuan kullanmasında bir problem yok. Kafeinli içerikler saç dökülmesini engeller mi? Kafeinli şampuan kullanalım mı? Kafeinin androgenetik alopeside hücresel düzeyde kıl folikülünü uyardığı ve sağlamlaştırdığı, saç dökülmesini azalttığını biliyoruz. Ama ne yazık ki sizin şampuanlarda kullandığınız kafein cilt bariyerini geçemiyor, geçemediği için de böyle bir etki yaratamıyor. Dolayısıyla kafeinli şampuanların saç dökülmesinde bir etkinliği yok. In vitro ve in vivo dediğimiz iki farklı çalışma olur. Bir hücresel düzeyde çalışma olur. O düzeydeki çalışmalarda, yani hücre içi çalışmalarında evet etkinlik var. Ama biz bunu maalesef hücre içine geçiremediğimiz için, skalp derisi tarafından geçemediği için kafein, böyle bir saç dökülmesinde etkinliği yok kafeinin. Peki hocam Diğer şampuan türleri mesela ne diyelim, silikonlu mu silikonsuz mu? Saçınız şampuanlamadan sonra çok elektrikleniyorsa o zaman silikonlu şampuanlar kullanmanızı tavsiye ederim. Ama kısa saçınız vardır, elektriklenme probleminiz yoktur, kalın tellidir. O zaman silikonsuz şampuan kullanabilirsiniz. Peki mor şampuan furyası var şu anda. Saçını boyananlarda saç rengi turunculaşmasın diye, saç boyası daha uzun ömürlü olsun diye mor şampuan kullanılabilir. Mor şampuanı günlük rutinde her gün kullanmıyoruz. Haftada bir ya da iki şampuanlamada mor şampuan öneriliyor. Eğer her gün saçınızı yıkıyorsanız her gün mor şampuan kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Günlük şampuanınızın arasında bir kez ya da iki kez mor şampuan kullanılabilir. Peki her gün saçımızı yıkamalı mıyız? Normalde aslında sağlıklı bir saç derisi, ergenlik döneminden bahsetmiyorum, ergenlikten sonra üç günde bir yağlanır. üç günde bir yıkayabilirsiniz ama ben her gün saçımı yıkıyorum. Her gün saç yıkanmasının da bir zararı yok. Saç dökülmesini arttırmaz. Benim rutinimde her gün saç yıkamak vardır. Kendimi daha temiz hissediyorum ve her gün saç yıkıyorum. Ama hocam biz saç yağlarımızı koruyalım, her gün saçımızı yıkamayalım derseniz hani iki günde bir ya da üç günde bir bu süre uzatılabilir ama yaz döneminde saç derisi de terlediği için üç gün biraz uzun ama kış döneminde üç günde bir yapılabilir. Ama saçınız kısaysa ve hızlı kuruyorsa her gün saçınızı yıkamanızı tavsiye ederim. Bence temizlikle ilgili bir değer yaratıyor bende burada. Peki katı şampuanlar var, işte sarımsaklı şampuanlar var ya da sabunlar var. Bunlar için ne diyoruz? Bunlar da ya sabunlar için söyleyeyim. Sabunların pH'i çok yüksek, çok alkali. Dolayısıyla saç pH'ini bozuyorlar. Bozdukları için de eğer böyle bir şey kullanmak istiyorsanız haftada bir kez saçınızı sabunla yıkayabilirsiniz. Ama düzenli olarak sabun kullanımı saç pH'ini bozacağı için çok fazla önermiyoruz. Ama bazı insanların çocukluk çağından gelen bir alışkanlığı olabilir. Sadece katı sabun kullanabilirler. Onların da skalp derisi bu pH'e alışmış olabilir ve memnunlardır. Onları da hayır bunu kullanma demiyoruz. Ama rutin alışkanlığınızdan bir anda sabuna geçerseniz saçınızda bir matlık, saç derinizde pH bozulduğu için hızlı yağlanma gibi problemler olabilir. Peki kepek problemi? Evet, kepek probleminde de içinde çinko içeren şampuanların düzenli kullanımı kepek problemini azalttığını biliyoruz. Eğer kepek probleminiz devam ediyorsa mutlaka bir dermatoloğa başvurup bunu muayene ettirmeniz gerekiyor. Belki sizin kepek sandığınız durum başka bir durum olabilir ve başka bir şekilde tedavi edilmesi gerekebilir. Ama kepek şampuanlarının kepek problemini azalttığını söyleyebilirim. Bu doğrudur. Uygun şampuan seçmeniz lazım. Bir kepek şampuanı size yaramadıysa başka bir markanın kepek şampuanına geçebilirsiniz. Eğer hala aynı problem devam ediyorsa dediğim gibi bir doktorun mutlaka görmesi gerekiyor. E bir de kuru şampuanlar var. Kuru şampuanları da hızlı o yağlı görünümünü azalttığı için bir ara çok popüler olmuştu. Erkeklerin kullandığı bir durum değil. Genelde uzun saçlarda e, kullanılan bir durum. Ama kuru şampuan kullanıyorsanız da gece mutlaka saçınızı yıkamanız gerekiyor. Kuru şampuan tıpkı makyajla uyumak gibidir. Kuru şampuanla uyumamanız gerekiyor. Kuru şampuan gün içerisinde kullanıyorsanız mutlaka gece saçınızı yıkamanız gerekiyor. Peki gelelim bir başka konuya. E, taraklar. İnsanlar taraklarını temizlemiyorlar. Taraklarını yıkamadıkları için sürekli aynı tarakları kullanıyorlar ve bu ne demek? Saçın yağlanması ve kirlenmesi gibi. Siz saçınızı temizliyorsunuz ama tarağınız kirli olduğu için tekrar kirleniyor ve işte bu da saçınızın belki daha hızlı yağlanmasına ve saç derisi problemlerinin daha hızlı artmasına neden olabilir. Dolayısıyla lütfen tarak bakımınıza dikkat edin. Belli bir ömrü geçtikten sonra tarağınızı atıp yenisini almanız gerekiyor. Son olarak da saçınıza işte Brezilya fönü gibi, keratin işlemleri gibi bir işlemler yaptırıyorsanız özel şampuanlar kullanmanız gerekiyor. Onlar için de genelde böyle tuzsuz şampuanlar öneriliyor. İşte S L E içermeyen şampuanları kullanmanız gerekiyor. Bunu zaten uygulama yaptığınız yerde size uygun şampuan önerilecektir ve onu kullanmanız e, gerekmektedir. Çünkü o fönler saçı çok fazla ağırlaştırır ve yıpratırlar. Dolayısıyla farklı şampuanların kullanılması gerekmektedir. Genel olarak konuyu özetlemeye çalıştım. Sizin severek kullandığınız şampuan markası ne? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.